Her bir videoda karşınızdayız. Bugün e, Minecraft yaptığım oyunlar e, Roblox Tycoon, Roblox Lumber Tycoon ikiye devam ediyoruz. Bu kaç beşinci bölüm veya altıncı bölüm olmalı. Yani pek saymadım. Şimdi yeni balta alalım. Onu ala-, onu yapacaktık. Aha. Örümcek niye bana saldırdı bilmiyorum. Neyse, işte geçen bölümde çok paramız olmuştu. Neredeyse şu baltayı alabileceğiz artık. Yani param olsun hemen alacağım zaten. Şimdi on dokuz tane alalım şuradan. Tamam. on dokuz tane. İşte bu kadar. Yani zümrütle alışveriş yapmak daha kolay. Şunu da şuraya atalım. Yine de bu baltamız kırılana kadar kullanalım. Şöyle bir tane daha kırıldı. Tamam. Güzel. Güzel odun kazıyoruz. Yani geçen geçenki bölümde öyle bir para kazanmıştık ki. Yani baya iyi, baya baya çoktu yani. Videoyu izleyenler görebil-, görebilir. Eğer videoyu izlemediyseniz kanalıma abone olup video videolar videolara hemen hemen bir, ön, bir önceki bir, bir önceki olacak, bir önceki video olacak. O videoya tıklayın ve izleyin nasıl bu kadar para kazandığımı. Baya baya iyiydi aslında. Ve biraz da eğlenceliydi. Şöyle devam edelim. Ha, kırıldı. Önemli değil, bunları dönüştürelim. Şöyle. Şöyle koyalım. Tamam. Dönüştürüyoruz. yirmi beş tane aldık. Hemen on beş tane yaptıysak yirmi tane de hemen bitirebiliriz ya bence. Kaç bölüm oldu artık diyeceksinizdir. Zaten başlıkta da yazıyordur kaç bölüm olduğunu. Bence Bence eğlenceli oluyor ya. Odun kazıyorsun. Tabi bir anda sonra sıkılıyorsun. Yani dört ay önce video yapmamıştım. Ve artık yeniden video yapmaya başladım. Başladım. Şimdi birkaç tane odun kırdık. Tamam. Ben matematik işlemi yapıp geliyorum. Hesap. Tamam arkadaşlar, şu an bu kadar. on iki, on iki, on sekiz, yirmi dört, hmm, ve yirmi. Tamam, şimdilik bu kadar. Ben devam edeceğim. Tamam yani tamam, e, hesaplarıma göre artık bu kadar. Bu kadar olması gerek. Yani bunların toplamı on dört ediyor. Ve şöyle alalım. Tamam, işte bu kadar elmasımız var. Ve yani elmas ve yani zümrüt desek daha doğru. Elmas ve zümrütümüz var. Şimdi bakalım ne kadar. Yani durun, iki, iki yüz elli altı eksi on sekiz, kırk sekiz, iki yüz otuz sekiz tane zümrütümüz var. Bu da şey için oluyor zaten. Bu da şey için oluyordur. Evet, alabiliriz. Hadi bakalım, bir tane ala-, alabiliyoruz. Alalım şöyle. Şimdi burada biraz daha matematik yapmamız gerekiyor. Yani şu üçünü verelim. Sonra şimdi, şimdi yüz yirmi sekiz, yüz doksan iki, şimdi sekiz, sekiz tane tamam koyduk. Şu an dur seksen. No, kafam karıştı. Hmm. bin, bin dokuz yüz. Yok, sekiz tane elmas. sekiz tane elmas. Hmm. Şimdi kırk tane daha lazım. Bu da dört tane eşit. Dur ben yap ben bunu yapıp geliyorum. Tamam arkadaşlar, sadece bir tane şey lazım. Yani bir tane. Evet. Bir tane. Bir tane şey lazım bize. Ee, dur bu arada. Neyse önce şey alalım. Şu baltamızı da alalım. Bir tane odun lazım. Alalım. Satalım. Ve on tane elmas. bir, iki, tamam. Ve şurada. Tamam. Verelim parasını. Yok, şu kadar. Şu kadar olmalı. Burada da sekiz tane. Daha. Bu, bu değil herhalde. Bunu koyacaktık. İyice kafam karıştı. Arkadaşlar tamam, yanlışlık yok. Yanlışlık yok. Şu an baltayı balta bizim. Ee, bak baktığıma göre artık bu kadar. Tamam mı, küçük sıkıntı bayağı o kadar çok gitmiş ki. Adı niye burada elmas? He doğru, bu bu şeyde kalanlar. Şöyle sopaya atalım. Yeni baltamız hayırlı uğurlu olsun. Umarım hemen kırılmaz. Tek tek istediğim bu. Bu arada şunu onun soyma makinesine koyalım. Tamam. Şimdi bir şu ağaçta bir deneyim yapalım. Bayağı iyi yani. Ama iki ama iki bine değmez ya. iki bin kırk üç elması da değmez yani. Bu ne ya? Şöyle yapalım.
Yani baltasında güzel ya. Yani altın kazma ile taş kazma arasında birleşik bir şey gibi. Baya güzel yani. Ama bence değmez yani. Bence en az bin elması değer. Ya hatta beş yüz beş yüz kırk elması değer bence bu. Yani iki bin kırk sekiz çok bence. İşte bu yüzden işte bu yüzden pazar o kasiyerin adı Pazarlayan Mahmut. Harbi bu pazarlama yöntemi görmedim ben. Bu kadar pazarcı görmedim. Tamam şöyle. Dur, odun şeyin içine mi girmiş? Alabilirsek tabi. Tamam, aldım. Şunlar neyse, şun oraya da kadar gidemeyeceğim. Şunları bir dönüştüreyim. Bu ve bunu alalım. Heh, bitti. Sonunda bitti ya. Şöyle yapalım. Hadi bunları satalım. Yani yeni baltamız bayağı güzel yani. Tamam şimdi. Ve tamam işte bu kadar. Yani tabii ki de artı art tabii ki de soymuşu bir tane on iki verdiği için yani artık bunu biliyorsunuzdur. dört yüz doksan iki tane elmasım oldu. Neyse artık bu videoda buranın sonuna gelelim. Eğer bu tarz videolar devam, devam etmemi istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden görüşmek üzere. Bay bay.